I'd rather avoid a lecture.
Hepinize selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz.
Planning to race then?
UCoS'la birliktesiniz. Ben UCoS'tan Sefa.
Where?
Dostlar bugün de sizlerle birlikte Assassin's Creed ikinin ikinci bölümüne başlıyoruz.
Roof of that church.
Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen oyuna geçelim. Biliyorsunuz arkadaşlar, Assassin's Creed ikinin birinci bölümünde Ezio Auditore ve abisiyle beraberdik. Karşı tarafta bizi sevmeyen bir adam vardı. Onunla böyle bir gruplaşma vardı. Gruplaşmayla beraber bizim de grubumuz toplanmıştı. Bir laf dalaşı olmuştu. Sonra bir kavga olmuştu. Tabii biz yenmiştik haliyle. Şimdi ikinci videoya devam ediyoruz. Tekrar hepiniz videoma hoş geldiniz. Win Race Against Federico. Diyor ki tekrar yapacağın e, Federico ile yapacağın yarışı kazan diyor. Hadi bakalım.
On the count of three. Uno, due, tre.
üç, iki, üç. Hadi bakayım aslanım. Ya bak böyle bloklarsan olmaz ama.
Baby brother still has much to learn.
Böyle bloklarsan olmaz ama.
Come on, Tartaruga.
Kardeşim sen nerede? Aa karşı mı? Ya hayır ya, hiç sevmiyorum ya. Ay. Yo, yenilmedik ki. Kim yenilmiş? Ay ben de karşıya gidiyorum ki yeneceğim diye. Ama anladım şimdi. Abi göstermiyor ki nereye gideceğimi. Adamı takip edermiş bir şey gördüm ben. Yani kötü. Bak bir de önden başlıyor.
Baby brother still has much to learn.
Allah'ım ya. Kardeşim biz.
Come on, Tartaruga.
Hadi bakayım. Altair. Yarış kazandın.
Come on, then. This way.
Where are you going?
Nereye gidiyorsun?
You'll see.
Göreceksin. Neyi göreceğiz? Tövbe de la. <laughs> Hadi bakalım. Ben de şuradan çıkayım.
It is a good life we lead, brother.
The best.
Best.
En iyisi.
Never change.
And may it never change us.
Ve asla değişmem. Cubayir. Evet sevgili dostlar, Assassin's Creed ikiye tekrardan hoş geldiniz.
All right. Enough of that. We really should head home.
Bu kadar yeter.
Let's go.
Wait.
What?
Eve gitmeliyiz diyor. Bekle diyor.
Ezio, let Christina sleep.
Bırak Christina uyusun diyor.
There will be time enough for that. Later.
Ah.
Nice. Ezio da az şey değil ha. Çakal yani. Pay a surprise visit to the beautiful Christina Vespucci.
Ne yere bakan yürek yakan var ya. Eve gidelim dedi, hala oturuyor orada. Allah Allah, insan deli eder ya. Hadi bakalım. Hold. Bla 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 bla. Bir atla aşağı. Hadi bakayım. yetmiş üç tane varmış. Biri, biz birincisini açmışız.
Vieri.
Hadi bakayım.
Better hide. Keep looking! He couldn't have gotten far!
He couldn't have. Uzağa gitmiş olamaz diyor. Aramaya devam edin diyor. Bir de sanki biliyormuş gibi dibim, dibimde duruyorlar ya. Ben onu sevmiyorum yani. Baba baba baba. Tamam. Şimdi görünme ihtimallerimiz var arkadaşlar. Solda görüyorsunuz hiding post, yani gizlenme yerleri diye, spot diye, gizlenme yerleri diye bir şey var. Buralara saklanabiliyorsunuz. Düşmanın sizi görmesi dahilinde. Yani görürse eğer yani.
Christina!
Who's there?
Me!
Kim var orada?
Oh, Ezio.
Me. Ben.
I should have known.
Ezio. I should have known. Biliyordum.
May I come in?
Gelebilir miyim?
Fine, but only for a minute.
A minute is all I need.
Sadece.
Indeed.
Well, wait. Uh, that came out wrong.
Ben olsam gitmezdim.
Come here.
Oh, oh, Ezio.
Bunları görmek zorunda mıyız? Ay.
Oh, Ezio.
Ay ay.
Christina! Christina! Elia! Your tutor will be here soon. Come, my daughter. Is it really so terrible that... Figlio d'un cane! What is this?
Perdonate, messere! Chiedo venia!
I'll kill you!
No, no, that's not necessary.
Guards! Guards! Voglio la sua testa!
Onun kafasını bana getirin. Hadi yavrum.
There's really no need for violence.
Kaç kaç kaç. <laughs> Adamı niye tutuyorsun? Koşsana.
You have me confused with someone else. She needed some help with some things. I'm mostly innocent.
Aa, saklanamıyoruz. Çok berbat bir şey. Hem de çok saçma bir şey. Koş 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 koş. İzimi kaybet kaybettirmem lazım. Köşeye git, köşeye git, git köşeye. Abi niye bir şeyler bulamıyorum ben? Kafayı yersin.
Atla atla atla. Heh, güzel. Niye aramayı bıraktınız? Arasanıza. Öyle şükür. <laughs> Ulan Ezio var ya. Neyse. Az daha başımıza bela alıyorduk.
Good morning, Father.
Come with me.
Günaydın baba. Benimle gel.
Something wrong?
Do you think me blind and deaf, son?
Yanlış bir şey mi var diyor.
I know all about your fight with Vieri di Pazzi last night, and then this little visit to Christina. Your behavior is unacceptable. It... It... <laughs> It reminds me of myself when I was your age.
Vay anasını.
I assume these misadventures won't interfere with your work today.
<laughs> Babaya bakın buna.
No, Padre. Avete la mia parola.
I've prepared some documents here for Lorenzo di Medici to review. I need them delivered to him.
With haste, Father.
Return to me when it's done.
Bitirdiğinde bana diyor. Şimdi arkadaşlar kısaca açıklayayım ne olduğunu. Şimdi babası bunun evde olmadığını tabi anlıyor. Kardeş de diyor hani akşamleyin geçen akşam konuşmuşlardı abisiyle işte. İşte hadi eve gitmemiz lazım. Yürü gitme. Hani babası bekliyor manasında söyledi işte. Eve gitmemiz gerekiyor diyor. Yok diyor ben gideceğim hani o şey diyor gidiyor işte. Sonra sabah eve geldiğinde <laughs> babası kapıda bekliyor tabii gördüğünüz gibi. Sonra diyor ki günaydın babacığım günaydın. Sonra işte benimle gel diyor. Yani böyle katı bir sesle söylüyor, içeri gidiyorlar. Ezio diyor ki bir şey mi oldu hani diyor. Kötü bir şey mi var diyor. Senin diyor hani bu yaptıkların diyor. Evde olmaman diyor. Sen beni aptal mı zannettin diyor. Akşam gelmedin biliyor, bilmiyor muyuz sanki diyor. Yani satayım falan filan diyor. Muhabbetlere dönüyor. Bu yaptığın yani aptal cesurluklar diyor. Sonra gülmeye başlıyor. İşte tam benim gençliğim gibiydi falan filan fistan alıyor götürüyor. Sonra bize bir şey verdi. Deliver Giovanni's letter to Lorenzo de Medici. Bir kağıt vereceğiz Lorenzo de Medici'ye. Deliver the letter. Tamam. Babası destekliyor bunu hani. Yaptığı kötü, yaptığı şey kötü olduğunu biliyor ama destekliyor yani, yani aynı zamanda. Ne diyebilirim ki? Yapacak bir şey yok.
Aa. Bakalım neymiş? Inventory. Weapons, armor, supplies, items. O değil. Ya. Inventory, outfit. O değil. Yok, göstermedi. Neyse. Nerede bunun yeri? E ben sizle niye uğraşmak zorundayım ki ya? Hayır yani sizinle uğraşmak zorunda değilim ki. Al işte ya, her yere saklanmışlar anasını satayım. Gel lan buraya. Üç vurduk. Tamam yürü. Yürü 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 yürü.
Ah, Ezio, ben trovato. How are you?
Come sempre. I have a letter for Messer Lorenzo.
I'll see that he receives it when he returns.
Returns?
They've gone to Villa Careggi, I'm afraid, and not expected back for at least another day.
I'll let my father know.
Hmm, tamam. Sıkıldım sizden ya. Her yerde karşımıza çıkıyorsunuz. Çatılardan gidelim ya, yeter. Ne dedi lan o?
Keep up the good work.
Bischero.
You worry too much, Giovanni. Francesco di Pazzi is in prison. The threat is ended.
Ah, hello, son. You remember my friend Uberto?
Good morning, Gonfaloniere Alberti.
To you as well, young man.
I trust you delivered the message.
Si, padre, but it seems Lorenzo is out of town.
Hmm, I did not anticipate this.
What does it matter? So you wait another day or two.
Listen, your mother and sister have been looking for you. I'll need you again in a little while, but for now, see if you can't help them.
Are you sure?
Yes, now if you'll excuse us.
Good to see you, Ezio.
Hadi bakalım. yüz florin aldık. Florino. <clears throat> Buna şimdi bakmayacağım. Bu ne istiyormuş? Kız, kız kardeşimiz ne istiyor? Ne istiyor?
Hey, Claudia, how are you?
<laughs> Ona bakalım.
Bene.
Okey, güzel.
You shouldn't keep things from me.
<sighs> It's Duccio.
What of him?
I think he's been unfaithful.
Who told you this?
The other girls. I thought they were my friends.
Harpies. You're better off without them.
Cadılar.
I loved him.
No, Claudia.
Onu sevdim. Ne o kadar diye.
You only thought you did.
He should suffer for what he's done.
Öyle zannettim.
Wait here.
Oo.
I'll go have a word with him.
Of. Oğlum nasıl da cadılaştı var ya iki dakikada. Abi şeytan bildiğin ya. Boş boşuna kadınlara şeytan dememişler. Ben onu sevdim. Sonra diyor ki gebermesi lazım. Abi şaka gibiler ya. <clears throat> Buradan gidemem.
Duccio! It's beautiful!
Nothing but the best for you, amore mio.
But what of Claudia?
Claudia ne, ol Claudia ne olacak diyor.
I thought you'd been promised to her.
Father said I could do much better than an auditore.
Ah! Birbante! Come, let us walk a bit.
What? I had something else in mind.
Oh, Duccio! Mm.
Lastik gibi yapıştı karıya be.
Hey, Luri do Porco!
Ezio, my friend. Ah! Ma che te piglia?
You insult my sister, parading around with this puttana.
What are you talking about?
I saw the gift you gave her, or the things you said.
Maybe your sister shouldn't be so stingy with her virtù.
You broke her heart.
Ha! And now I'm going to break your face.
Hadi bakalım. Kim kim suratını dağıtacak?
You auditore is all talk, but when it comes time for action, ha!
You'll regret ever opening your mouth.
Basta! Mi arrendo!
Stay away from my sister!
Oo, evet. Ne oldu lan? Ne oluyor lan? Sakin olacaksınız mı? Yoksa ben mi sakinleştireyim? Hadi bakayım. Hı? Siz daha Muhammed Ali'yi görmemişsiniz oğlum. Sol, evet sol güzel. Hadi bakayım. Sol, sağ, güzel. Hadi. Hop. Sağ, hadi. Ey yavrum ey be. Kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım. Hadi bakayım. <laughs> Burada da arkadaşlar büyük ihtimal ailelerimizin verdiği görevler olacak. Onları yapacağız.
Hey, Ezio!
Ezio, ne var?
What are you doing out here, Petruccio? You should be in bed.
Petruccio, you should be in the bed. Yatakta olmalıydın.
I want those feathers.
What for?
Tüyleri istiyorum.
It's a secret.
Ne için?
If I get them for you, will you go back inside?
Bu bir...
Yes, I promise.
Ha, tipe bak. Yes, I promise. Bir tane koyacaksın. Siktir git lan yatağına. Diyeceksin. Gidecek. Atla. Abi oraya değil. Ya Ezio var ya lan. Nerede? Karşıda mı? Göremiyorum ki arkadaş. Koş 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 koş. Allah'ım. Çıldırırsın. O müzikleri çok iyi ama. Bayağı iyi müzikleri.
Çok güzel.
Here, as promised.
Hı.
Grazie, brother.
You still haven't told me why you want these.
I will. In time.
Aga be. Zamanı gelince söyleyeceğim diyor hani. Şimdi biz sorduk, biz sorduk kardeşimize hani bu şeyler niye lazım diye. Tüyler neden gerekiyor diye. O dedi ki gizli. Hani sır. Tamam dedik. Eyvallah.
Get this to its destination fast. Really fast. I'll pay you well.
Okey. Şimdi posta görevi aldık. Hızlı bir şekilde götürmemiz gerekiyor. Deliver these two letters to guarded recipients. Hadi koş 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 koş. Really really fast. Okay. I did. I will deliver really really fast. Ya yapma ama ya. Oo. Ya var ya şu boş boş insanlar yüzünden çektiğimiz derde bak ya. Dur lan bir adama vuruyoruz iki dakika. Ah, crazy. Sus. Allah canım ya. Koş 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 atla, süpersin. Sonra karşıya atla hadi bakayım. Tut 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 tut. Adam adam. Altair ya. Küçük Altair. <laughs> Karşıya zıpla. Karşıya da. Heh. Hadi bakayım. Nerede adam? Bir dakika, orada kim var? Ya burada niye adam var? Problem o, anladın mı? Ulan başka çıkacak yer mi bulamadınız siz de be? İn lan aşağı deve. <laughs> Zıpla tut adam. Hadi bakayım. Ne yapıyorsun? Eziyor ya. Yani.
Güzel. Tamam. Şuradan gideceğiz. Hadi bakayım. Hmm. Yumruk dövüşü var. Yumruk dövüşüne mi girsek?
Amici, a weekly bleeding is part
Ha, başka bir görev.
That faithless husband of mine is cheating.
Bakalım neymiş.
I know it, as do all the neighbors.
Hmm.
Please teach him a lesson for me.
Hı hı. Hmm. Diyor ki kocam diyor başka karılarla karıştırıyor diyor. Ona bir ders ver, vermeni istiyorum diyor. Tamam diyoruz, biz de verelim. Sıkıntı yok.
I've fresh caught leeches today.
Nerede? Şurada. Ne haber lan? He? Deve. He? Karım var başkalarıyla mı karıştırıyorsun lan sen he? Ağzına vurduğum çocuğu seni. Kırarım kafanı gözünü ha. Yat aşağı.
Donato, she wins. I give up. That bitch. <laughs> I mean, wonderful wife of mine. <laughs> I'll go home.
Siktir git. Ağzını kırarım seni bir daha burada görürsem. Deve ya gidiyor karısını bırakıyor gidiyor. Karılarla kızlarla karıştırıyor ya. Manyak mı ne? Yok bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok ya. Dostlar hemen gidelim evimize. Kalan görevlerimize de bakalım. Şu an tam yirmi beş dakika olmuş dostlar. Burada videoyu sonlandıracağım. Sadece annemizin görevi kalmış. Uzun olmasını istemiyorum. Canı sıkılsın istemiyorum. Bir daha videoları çek çekerim zaten. Hiç problem olmaz benim için. Ben oyun oynarken eğleniyorum. İnşallah siz de beni izlerken eğleniyorsunuzdur. Dostlar burada Assassin's Creed ikinin ikinci bölümünü burada bitirmiş oluyorum. <laughs> Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Sağlıcakla kalın. Selamlar. Sağlıcakla.
Ay, ay.